Didn't even get to cross.
Selamlar millet, ben Hasan Hüseyin Başer, yeni bir video daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde görmüş olduğunuz üzere e, size söz verdiğim gibi arkadaşlar büyülü sandığımız ve altın sandığımız, daha sonra ücretsiz sandık. Eğer açabilirsek, e, süremiz yeterse de taç sandığını açmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım başarabiliriz taç sandığını açmayı açıkçası. E, öncelikle büyülü sandıktan nelerin çıkmasını istiyorum arkadaşlar. E, efsanevi kart çıkabilir. Şu lav tazısı. Şu çıkabilir. Bu hangisi oluyor bir bakalım. Heh, buz büyücüsü olabilir. Ya büyük ihtimalle çıkmayacak ama ben yine de bir totem yapayım. Belki çıkar. Emin değilim henüz. Bir de bir saniye şuna bakacağım. Evet, tam. <clears throat> Ee, başka ne çıkabilir? Bu çıkabilir. Bu fırını istemiyorum zaten. Umarım çıkmaz. Şu veya şu veya buradaki herhangi bir kart çıksın. Şu destemde kullandığım kartlardan herhangi biri. Şu çıkmasa da olur, fark etmez. Fazla konuşmadan hemen artık açmaya başlıyorum. En kötü sandıktan en iyi sandığa doğru gideceğim. Ateş ruhları, silahşör güzel. Yani ücretsiz sandığa göre güzel. Daha sonra altın sandık. Mızrak goblin güzel, kullanıyorum. Okçular güzel, kullanıyorum. Ender kart, iki tane felaket kulesi. Kullanabilirim ama henüz kullanmıyorum. O da güzel, sıkıntı yok. Ve geldik en güzel kartı arkadaşlar. Açıyorum. Açtım. dört yüz altın güzel. Uuu, mızraklı goblini yükselteceğiz galiba biz. Az kaldı sekize. Tamam. Hmm, fırın. Yani açılmasa da olurdu dediğim gibi ama açıldı, güzel oldu. Sıkıntı yok. Ateş ruhları hiç sevmediğim bir kart. Büyücü güzel. Güzel, büyücü istiyordum. İskeletler. Hiç işe yaramayan bir kart. Yani barbar kulübesi pek bir işe yaramaz benim için ama güzel. İki tane öfke kazandık. Yani öfkeyi kullanıyor muyum? Kullanmıyorum ama şunun yerine öfke alabilirim artık büyük ihtimalle. Şunu yükseltip hemen. Hop hop. Artık böyle bir desteğiyle bir deneyelim arkadaşlar savaşlarımızı. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Atabilirim de atmaya da bilirim de. O yüzden atmayacaktım aslında da neyse. Boşa gitti şu anda. Sıkıntı yok. Hemen Valkyrie'yi şöyle sol tarafa doğru çekeceğiz arkadaşlar. Güzel. Valkyrie şu an boş boşuna demek yiyor mesela. Şuraya da bir barbarı koyalım hemen şuna. Aynası mı var? Neyi var bunun? Büyük ihtimalle aynası var. Neyse, sıkıntı yok.
Tamam. Şimdi iksir biriktireceğim arkadaşlar. Ee, iksir biriktireceğim. Daha sonra mızraklı goblin falan filan derken devle birlikte güzel bir hasar çıkartıp orayı almayı planlıyorum. Eğer şuraya bir şey koyarsa zehri koyabiliriz. Ama şunu değdirmeyeceğim. Evet. Aslında gerek yoktu zehir ama erken yani zehir için. Şimdi bunun arkasına bir de minyon sürüsü koyarsak on numara olur. Bir de öfke koyalım şuraya hemen hızlıca. Ee, onu yapmayacaktı. Barbarlar gelsin, dev büyük ihtimalle ölecek zaten. Sıkıntı yok o yüzden. Güzel hasar çıkartamadık aslında. Dev çok çabuk öldü. Beklediğimden çabuk öldü. Güzel. E, iki kere vursun. Bir kere vurdu, o da iyi. Şöyle bir deneme yapalım. Gayet güzel. Aynası var rakibin bu arada. Sağ tarafa çektim görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bunu şu şekilde keseceğim. Ok atacak büyük ihtimalle ama. Tamam at. Ok önemli değil. Oku geldi büyük ihtimalle. Ok atacak, evet. Şöyle bir deneyelim. Güzel gidiyoruz. Güzel. Sıkıntı yok, neyse tamam. Berabere bitti bu maç büyük ihtimalle ya. Oku var mıdır ki? Vardır diye zehir atacağım. Sol tarafı büyük ihtimalle kaybettik gibi gözüküyor şu anda ama. Abi çok free win aldı ya. Komik değil açıkçası ama neyse. Sıkıntı yok. Bir şey yazmayacağım. Hmm, bin dört yüz seksen dört. Demek ki fazla kupa atladık. Bu maçı alırız bence ya. Sıkıntı yok daha. Şöyle bir deneme yapalım hemen.
<clears throat> Hadi öne geç artık. Çok geç geçtin ya. Abi kanser team ya. Şuna bakar mısın? Kullandığı desteğe bak abi. Yok böyle bir destek. Ok. Ok olmasa zaten bir adamda şaşacağım. Yani vallahi şaşacağım yani. Adam full hunter ya. Full yani full. Var mı öyle bir şey? Vuramaz herhalde. Evet, vuramaz. Şimdi bizim has- asıl ee, taktiğimiz olanı uygulayacağız. Bakalım bir şeyler yapabilecek mi? Ya da biz bir şeyler yapabilecek miyiz? Top falan koyarsa büyük ihtimalle top koyacak. Hmm, silahşör koydu. Barbar koydu ya. Barbar diyorum, şey koydu. Abi hepsi ölmesin, hepsi ölmesin. Neyse. Şunlar biraz hasar verir en azından. Bombacı koydu. Ne alaka bombacı? Bombacı vuramasın. Güzel. Güzel. Ok atacak. Evet, ok attı. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şurada birlik koyamasın diye hemen şunu atıyorum. Vur vurabildiğin kadar. Güzel. Orayı vermezsek şu anda oyunu aldık mesela. Vermeyiz herhalde ya. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle buraya başka bir şey koymasın artık. Güzel. Yendik. Abi. Hadi canım ya, dondurması varmış. Onu mu bekliyordun? Ben bunu niye attım şimdi? Çok saçma oynadım orada. Şunu bir atalım bari. Öfkeden biraz.
Devam. on numara. Güzel oynadık. Gerçekten güzel oynadık. <clears throat> Tamam. Hmm, güzel bir başlangıç destemiz var şu anda bayağı. Eğer rakip, evet sekiz level. Umarım bir şeyler yaparız. Gönder devi baba. Bende de dev var. Hmm, buraya bir savunma hattı kullanmamız lazım ama. Oku yoksa güzel bir şeyler yaparız burada çok rahat. Evet. Bu daha beter. İksir yoktur diye hemen domuz binicisini attım. iki üç vuruş atsa yeterli. Güzel. Güzel. Çok güzel, tamamdır. İksir yok tahmin ettiğim gibi. O yüzden güzel bir hasar çıkardık. Hemen deve tanklatacağım burada. Ama dondurma da attı. Şu an iksiri iki üç civarı bir şey. dört oldu. beş oldu abi. altı oldu hadi. yedi oldu. Tamam. Şu an beş tane harcadı. Öfkeyi de koyarsak buraya. Gerek yoktu aslında. Aa, on numara oldu abi. Abi. Abi ciddi. Güzel oyun. İyi oyundu. Güzeldi. sekiz level falan ama yine yendik yani. Fuck. Evet. Mat sıfır bir dokuz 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 dokuzla kapışacağız. Şöyle bir deneme yapmak istiyorum. Bakalım ne tepki verecek. Evet, çok güzel, tamam. yedi iksir gitti şu anda. Bir de öfke basabilirsem oraya on numara şeyler yaparız. Ok attı abi. Neyse tamam. altı yüze kadar indi canı, çok güzel, tamam. Sıkıntı yok. Şuna bir şey atmayacağım. İksir biriktirip sağ taraftan dalmayı düşünüyorum. Derken Güzel. Eğer bir şey daha koyarsa böyle çok iksirli. Şu domuzla hemen sağ tarafı indirmeyi düşünüyorum. bir. üç vuruş atarsa alır. üçü yapamadım. Valkyrie'ye bir şey atmayacağım şu anlık. Şunu şöyle bırakıp ya soldan çok hasar yiyorum. O yüzden soldan da alacağım ya. Yeterli bu kadar yani soldaki hasarımız. Dev de en önde. Hadi bakalım. İstediğin kadar ok at. Buraya ok fayda etmez ki şu anda. Boş boşuna mana harcadım. Şunu da şöyle attık mıydı? on numara abi. on numara abi. Abi on numara. İşte bu. Şu zehiri de şöyle. Sol taraf gider büyük ihtimalle ama dur. Biz de şunu da şuraya alalım hemen. Biz daha öndeyiz şu anda. Neden? Abi ciddi olamazsın sen. Domuzu alırız dedim. Abi sen ciddi olamazsın ya. Sen ciddi olamazsın. Çöp. Onu koyma. Ya hacı onu koyma artık işte, yeter. Ok atacak. Güzel baba. Güzel. Şimdi bir de buradan. Bir de bunu. Güzel. Öfkeyi attık mı? Abi. Zehir atsaydım keşke. Dur. Aldık tamam ya. G G. İyi oyundu, güzeldi. Beğendim yani, ben çok mutluydum şu anda. Güzel oynadık. İki sandığımızı aldık. Taş sandığımızı açalım. Dev falan geldi. Güzel. Bu da güzel. Şu, hatta şunu da açalım sizin için. Çok güzel abi. Tamam.
G G easy, very easy hatta. üç savaş yaptık. üçünü de kazandık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz deste gerçekten işe yarayan bir deste. Bir maç beraber mi kaldık hatırlamıyorum tam ama yenilmiş de olabiliriz, emin değilim. Ee, bu maç burada bitmiş olsun arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Vid-, e, lütfen beğendiyseniz vi-, videoyu beğenmeyi, e, ve sandık açılımı için geldiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, arkadaşlarınızla bu kanalı paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. E, videoyu beğenip bir de yorum atarsanız güzel bir yorum-, yorumunuz veya kötü bir eleştiriniz ama küfür ve argo kullanmadan güzel bir eliş-, eleştiri yaparsanız benim açımdan şöyle olsa daha iyi olur falan filan, formatlar, video formatları ile ilgili şöyle olsa daha iyi olur falan filan, böyle açılarda yorumlar yaparsanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Kendinize bir sonraki videoya kadar iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.